Herkese merhaba. Evet, yeni bir video şimdi çekiyorum sizler için. Ee, ve çok mutluyum. Nereden size video çekiyorum düşünün bakalım. <laughs> Tabii ki Bulgaristan'dan. Çünkü vizemiz çıktı. <laughs> Çok mutluyum bunun için. Yani biraz bayağı bir stres, stresli bir sürecin arkasından vizemiz sonunda çıktı ve aldık vizemizi. Ya biliyorsunuz biz e, vizeye başvurduktan sonra İstanbul'daki evimizi kapatıp Sakarya'ya benim annemlerin yanına gitmiştik. Orada e, beklemiştik bir süre. Yani bir buçuk ay falan sürdü. Hatta bir önceki videomda vize tarihi için bize on üç on bir iki bin yirmi tarihini verdiler ama bu tarihe kadar beklemeyeceğiz biz, daha erken çıkarmış falan demiştim. Fakat öyle olmadı. Biz o tarihe kadar, hatta o tarihten bir hafta sonrasına kadar bile beklemek zorunda kaldık. Nasıl oldu bu? Tabii buradan öncelikle anneme, babama, erkek kardeşime hepsine çok sevgilerimi yolluyorum. Çünkü güzel bir bir buçuk ay geçirdik. Çok rahattık. Ee, daha o, böyle e, doğal bir yerdeydik. Yani bahçemiz var, her şeyimiz vardı. Çok güzeldi. O kadar çok sıkılmadık. Çünkü bizim için zor ve stresli bir süreçti. Gayet güzel geçti. Sağ olsunlar bizi çok güzel ağırladılar. Ailecime buradan kocaman sevgilerimi yolluyorum. Ee, gelelim vizemize. Ee, biz on üç on bir tarihinde Cuma günü e, gittik konsolosluğa. İstanbul'daki Bulgaristan konsolosluğuna gittik. Biz bek-, orada gittiğinizde e, pasaportlarınızı veriyorsunuz. Bir görevli çıkıyor. O pasaportları alıyor. Daha sonra kontrol ediyor. Vizeniz çıktı mı çıkmadı mı? Çıktıysa vizeyi basıp veriyor. Yani şöyle göstereyim size uzaktan uzaktan. Şöyle bir D vize basıyorlar vizenize. Eğer çıktıysa bu vizeyi basıp veriyor. Eğer çıkmadıysa bu, diyor ki size haftaya, yani haftaya bir tek cuma günleri konsoloslukta vize sonucu sorgulayabiliyorsunuz. Yani on üç on birde çıkmayınca bize haftaya yirmi on bir tarihine gelmemiz için, yirmisi yine cuma günü oluyordu bir sonraki hafta. Bizi o tarihe ertelediler. Biz tabii çok stres olduk. Niye çıkmadı, niye çıkmadı? Bizim buradaki e, Bulgaristan'da gösterdiğimiz adreste şu anda kimse yaşamıyor. Biz aslında bunun stresini yaşadık ki bu detayı çok iyi bilmiyorduk. Bunu da üstüne basa basa söylemek istiyorum. Hatta bir e, sağ olsun bir e, takipçimiz yazmış. E, onların vizesine iki yıl önce sırf buradaki adreste kimse olmadığı ve onlara telefon ulaşılamadığı için red gelmiş. Şimdi yeniden başvurmuşlar. Gelmiş yazık kadıncağız burada e, bekliyormuş ki e, ofis evde bir şey olsun. Tekrar red gelmesin diye buradaki evde bekliyormuş, polis gelirse burada olmak için. Yani bu gerçekten ciddi bir konu. Bunun üstüne basa basa söylemek istiyorum ki buna çok dikkat etmelisiniz. Ki vizenize red gelmesin. Bizi de aradılar konsolosluktan. Çünkü biz burada Rahman'ın kuzeninin evini gösterdik. Çünkü benim kayınvalidem, kayınpederim burada, bizim, bizim evimiz var aslında. Ama e, kayınpederim burada olmadığı için ve tapu onun üstüne olduğu için kontratı o bana yapam- yapamadık o kontratlar. Yani Rahman babasının üstüne olan tapuyu, yaşadığı evin tapusuna, ta, yaşadığı eve beni kiracı olarak alamadı.
Dolayısıyla da biz Rahman'ın kuzeninin Bulgaristan'daki evine kiracı olarak beni yazdırdık. Ee, başvuru evraklarında, D vize başvuru evraklarında. Onlar daha sonra döndüler Almanya'ya. Almanya'da yaşıyorlar zaten. Burada evleri var. E sonra biz de şimdi stres olduk. Ya eve giderlerse kimseyi bulamazlarsa. Bir tane akrabaya söyledik, kapıya bir numara astırdık. İşte şu numarayla iletişime geçin diye. Yani polis gelirse onları arasın diye. Sonra konsolosluk bizi aradı. E, bu e, vizeyi bekleme sürecinde. İşte böyle bir telefon numaranıza ulaşamıyoruz ya da oradaki evle ilgili kimin kime ulaşacağız gibi bir şeyler sormuşlar. Ben tam Bulgarca bilmediğim için Rahman o kadar hani söylediği kadarıyla söylüyorum. Biz de o buradaki dedik ki o ev sahipleri Almanya'da yaşıyor. Ha demişler işte öyle mi falan. Sonra biz dedik ki olmazsa orada bir akrabamızın numarasını verelim. Hani iletişime geçin. Galiba orada birazcık hani bize inandılar. Çünkü eğer bir sıkıntılı bir durum sezselerdi bizim de vizemize belki red vereceklerdi. Hani sonra bir daha aradı konsolosluk bizi, benim numarama ulaşamıyormuş. Halbuki biz doğru numara vermiştik. Sonra tekrardan numara verdik falan. Ben onun stresini çok yaşadım. on üç on birde de vize çıkmayınca dedim tamam bir sıkıntı var. Sonra benim kayınpederim burada kendi işlemleri için gelmişti. Normalde Çekya'da yaşıyorlar. Ee, bir işle işi vardı, gelmişti buraya. Dedik ki bir hani gidip yabancılar şubesine sorabilir mi? Hani bizim vizede bir sorun mu var, çıkmadı. Adamcağız kaç gün. Bir de burada biraz hani despotlar açıkçası. Hani çok fazla zorlanabiliyorsunuz burada bilgi almak istediğiniz zaman bir yerlerden. İşte sonra demişler ki hayır zaten buraya gelip e, şey yaptıktan sonra biz gideceğiz. Demek ki benim vizemde sorun yokmuş. Benimle ilgili öyle bir durum varmış. Ama siz yeni başvuracaklar mutlaka bu konuya özen göstermenizi altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü çok önemli bir konu. Hani bu yüzden yazık vizeye red gelebilir. O kadar uğraşıyorsunuz, o kadar evrak hazırlıyorsunuz, para harcıyorsunuz. <clears throat> Neyse ki bizim vizemizde öyle bir sorun yokmuş. Biz de yirmi on birde gittiğimizde e, adam pasaportları topladı. Böyle bir sürü pasaport eline topladı ki o on üçünde gittiğimizde aşırı derecede kalabalık değildi ama yirmisinde gittiğimizde konsolosluğun önü çok kalabalıktı. Adam eline böyle topladı. Dönüyor şimdi, dört posta çıktı dışarıdan. Yani ilk postada bizim pasaport yok. İkinci postada bizim pasaport yok. Ama ilk iki postayı hep onaylanan vizeleri dağıttı. Dedim tamam bizimki de kesin onaylanmıştır. Üçüncü postada yine bizim pasaport yok. Bu sefer onaylanmayanları da veriyor. Haftaya diyor, dört kişiye haftaya. Eyvah dedim. O kadar stres oldum ki. Rahman'ın başı ağrımaya başladı. Benim midem ağrımaya başladı artık. Ya bir buçuk saat falan soğukta orada ayakta bekledik ama sıkıntı değil sonuçta. En son kapıyı açtı ve Serpil Abdullah e, hazır dedi. <laughs> Biz de hemen pasaportu aldık. Yani pasaportuma vizemi bastılar. Almış olduk. Yarın dahası gün, cumartesi günü hemen Bulgaristan'a geldik. Çünkü işte Türkiye'de de bu yasaklar geliyor. Dedik ne olur ne olmaz, ya sınır kapanır ya şehir dışı yasağı, bir şey bir şey olur. Hani sıkıntı olur çünkü Bulgaristan'da da çok vaka var. Sağ olsun Rahman'ın arkadaşı Ahmet var.
Buradan Ahmet ve eşi Hatice'ye ve çocuklarına kucak dolusu yine sevgiler. Çünkü bize çok yardımları oluyor. Onlar işte Ahmet, biz vize çıktı dedik. Ahmet oradan yola çıktı, Türkiye'ye bizi <laughs> almaya geliyor. Normalde biz otobüsle falan gidecektik. Hani bize otobüs daha uygun oluyor bu arada. Hani İstanbul Esenler'den metro ile binip normalde geliyoruz şeye, Plovdiv'e. Plovdiv zaten Asenovgrad Plovdiv'e bağlı kasaba. Biz Asenovgrad'da yaşıyoruz. Hemen buraya geçiş yapıyorduk. Ahmet sen çık oradan yola gel bizi almaya. <laughs> Geldi sonra bizi aldı. İşte bindik Ahmet'in arabasına. Cumartesi günü kaçta bindik ya? Saat üç gibi ya, yo ne üçü? Tabii üç gibi falan buluştuk galiba. Tabii evet. üç gibi falan Esenler Otogarı'ndan bindik. Akşam da saat on gibi falan burada evdeydik. <coughs> Bir korkum da işte bizim çok valizimiz oldu şimdi. E tabii toplandık her şeyimizi. Doldurduk beş altı tane valize. E, artık taşınıyoruz Bulgaristan'a. Çünkü Türkiye ile bir iliş, ilişkimiz kalmadı. Ben korkuyordum hani sınırda bu, bir de hep vakumladık <laughs> eşyaları, poşet poşet vakumlu poşetlere koyduk hep kıyafetlerimizi falan, onları vakumladık falan. Dedim eğer bu vakumları açmaya kalkarlarsa yandık çünkü çok fazla eşya var ve çok dağılacak, hani bir daha onları toplamaya uğraşacağız falan. Allah'tan sınırda eşyalarımızı da hiç açmadılar, bagajı açtılar, baktılar, dedik böyle böyle toplandık gidiyoruz falan filan derken geçtik. Zaten sınırda e, özellikle sigara çok fazla hani geçirmeye çalışıyorsanız ya da alkol geçirmeye çalışıyorsanız sizi durduruyorlar. Ve onları alıyorlar. Bunu da söyleyeyim buradan, hiç boşuna hani çok riskli yani, o çöpe gidebilir o aldığınız her şey. Önümüzde bir kadın almış poşet poşet işte sigara, hepsini aldılar mesela. Bence hiç gerek yok. Değmez çünkü orada onları bırakıyorsun yani, gidiyor elinden zaten. Yani öyle sınırdan da geçtik, geldik Bulgaristan'a. Bulgaristan'da e, evimiz var. Şöyle kayınvalidem, kayınpederim sağ olsunlar. E, kocaman ev bina dikmişler. Eski evlerini yıkmışlar, yerine e, kocaman dört katlı oluyor. Tabii bir giriş kat var, bir üst katı var, bir üst katı var, bir de çatı katı var. Toplamda baktığınız zaman dört katlı bir bina yaptılar. Yani, e, binayı size göstermek istiyordum ama ilerleyen yıllarda bitmiş halini göstermek isterim. Çünkü henüz e, üst katlar kara bina diyoruz biz. Hani daha dışının sıvası falan yapılmadı. İşte eşimin erkek kardeşi camlarını falan takmış, biz de daha takacağız. İşte falan. Kayınvalidem sadece giriş katını kendine böyle birkaç oda yapmış. Hani geldiğimde kalacak yerim olsun, hani sıkıntı yaşamayayım, kirada durmayayım yazık diye. Orada geldiğimizde biz de kalıyoruz. Bizim için çok büyük bir nimet. Yoksa otellerde falan sürünecektik yani. Buraya geldiğimizde o yüzden rahatız. İşte burada işte ev bulana kadar falan uğraşmış olacaktık. Ama burada çok rahatız. Evimiz var çok şükür. Kayınpederim de henüz burada, o da pazartesi günü dönecek. Çünkü o da şimdi benim vatandaşlık... Ya şimdi şöyle, daha doğrusu bu vizeye başvurduğunuzda bu sadece e, sınırdan geçiş vizeniz. Bu vize sizin vatandaşlık yani oturum kartı almasına başvurunuz, vatandaşlık işlemlerinizi başlatmanıza bir vesile. Yani C vize, turist vizesiyle gelip o vatandaşlığa başvuramıyorsunuz. D vize alıp gelip vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Biz de D vizemizi aldık geldik. Pazartesi günde vatandaşlık başvurumuz tamamlanmış olacak. Onun da ayrıca bir videosunu zaten yapacağım.
Ee, bu D vizeye ne kadar para harcadığımızı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum bu çok merak edilen bir konu ve ben de bunu çok merak ediyordum zaten araştırmalarımda ama net bir şeyler bulamıyordum hiç. Yani biz biliyorsunuz ki bir vize şirketiyle çalıştık, Beyci Hanımlarla çalıştık. Biz hani ayrıyeten kendimiz yapamadık evraklarımızı çünkü. Hem de bir sorun olmaması için biraz garanticiyiz bu konularda. Hep hani e, böyle birileriyle çalışalım ki işi bilenler olsun, red olmasın, sıkıntı olmasın, öyle geçelim diye uğraştık. Şimdi size kalem kalem ne kadar para, e, kalem kalem derken zaten iki üç kalem var. Onları söyleyeceğim. Biz toplamda bizim eksik evraklarımız da vardı. Bizim kendimizin yapamadığımız vekaletname verip Beyci Hanımların sayesinde yaptırabildiğimiz bazı evraklarımız vardı. Bunlar yüzünden biz biraz ekstra fazla para ödemiş olduk Beyci Hanımlara. Normalde bu kadar para tutmuyor bu e, işlemi gidip onlarla yaptırdığınızda, kendi evraklarınızı hazırladığınızda. Biz evraklarımızın her aşamasında onlardan yardım aldık. Çünkü hem hiçbir şey bilmiyorduk hem de bazılarını yapamadık. Burada vekalet biliyorsunuz ben Faik abiye vermiştim. Onların yapamadıkları oldu, ellerinde olmayan sebeplerden dolayı. Bunların hepsinde biz Beyci Hanımlardan destek aldık. Tabii bu bize <laughs> yolsuz elektrik olarak haliyle geri döndü. Bu yüzden de bizim toplamda D vize almak için harcadığımız para altı yüz euro. İstanbul'da Beyci Hanımların ofisinde ödediğimiz para altı yüz euro. Bunun zaten yüz eurosu işte buradaki evraklar, noterler, işte için giden para. Bunu Beyci Hanımlara vermedik. Beyci Hanımlara verdiğimiz yüz otuz, iki yüz, yüz elli, iki yüz elli, beş yüz euroyu falan Beyci Hanımlara vermiş olduk biz. beş yüz euroyu Beyci Hanımlara vermiş olduk. Ama işte vizemiz sonunda çıkmış oldu. Açıkçası öyle bir noktaya geliyorsunuz ki bir süre sonra hani üçe beşe bakmıyorsunuz ki işim çözülsün diyorsunuz. Biz buraya geldik. Bulgaristan'la ilgili birkaç tane bilgi vermek istiyorum aslında ama burada da Covid nedeniyle çok fazla yasaklar geliyor. Hatta bu cuma artık şey olacak. Okullar, restoranlar, kafeler bunların hepsi kapanacak. Sadece marketler, eczaneler vesaire açık olacak. Burada da çok fazla Covid olduğu için biz çok fazla çıkıp dolaşamıyoruz. Ama yine de marketlerle ilgili, fiyatlarla ilgili, hayatla ilgili bazı şeyler paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen zamanlarda videolar hazırlayacağım. İşte nasıl işlerde çalışılabilir bunlardan en azından belgeleyemesem bile en azından arkadaşlarımızdan aldığım bilgilerle sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Biz buraya geldik. Burada bizim için rahat çünkü evimiz var. Hani o yönden bir sıkıntı yaşamıyoruz. O yüzden de mutluyuz. Ama e, burada nasıl olur, kiralar ne kadar olur, ne olur bunları en azından ufak ufak sizin, sizin için araştırmaya çalışacağım.
E, benden istenilen çünkü bazı videolar var. Onları yerine getirmeye çalışacağım. E, bu D vize ile ilgili e, istediğiniz her soruyu e, bana yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü yorumlar da çok faydalı oluyor. Mesela örnek vermek istiyorum. Ben e, bu D vizeden sonra aldığım oturumla ilgili, yani geçici oturum oluyor aslında o ama lişna karta diyorlar, işte kimlik gibi bir şey almış oluyorsunuz oturuma başvurduktan sonra. E, bu oturumla ilgili bana çok fazla soru geliyordu. Mesela bunlardan bir tanesi de e, benim e, bu oturumla Avrupa'ya çıkıp çıkamayacağımla ilgiliydi. Ben bu konuyu biraz araştırmıştım ama net bir bilgiye ulaşamamıştım. Sağ olsun bir kullanıcı e, benim e, paylaştığım videonun altındaki yazışmamızın altına çok güzel bir yazı e, paylaşmış. E, ve bu konuyla ilgili yaptığı araştırmayı belgelerine dayandırarak paylaşmış. E, demiş ki evet çıkabiliyorsunuz, orada yaşayabiliyorsunuz, orada dolaşabiliyorsunuz, iş çalışabiliyorsunuz. Mesela bu bilgi benim için de çok faydalı oldu. Yani zaten çok mutlu oldum. Neden? Çünkü benim bu kanalı açmaktaki amacım e, tabii ki de hayatımızı paylaşmak, bir şeylerle vakit geçirmek, işte hoşuma giden şeyler ama bir nevi de insanlara yardımcı olmaktı. Bu şekilde yardımcı olabilece-, yardımcı olabildiğimi hissettiğim için çok mutluyum. Buradan bütün yorum yapanlara, bilgi paylaşanlara da kesinlikle çok çok teşekkür ediyorum. Bunların devamının gelmesini diliyorum herkesten. Ee, ben e, bu işi yapıyorum sonuçta ama daha çok yolun başındayım ve daha çok e, elimden geldiğince böyle küçük imkanlarımla yapmaya çalışıyorum. Ama ben ne yaşıyorsam onu da inanın sizinle paylaşıyorum. Yani bir, o yüzden bir videoda söylediğim de bir, videoda, bir sonraki videoda söylediğim farklı. Çünkü benim de e, öğrendiğim ve karşılaştığım farklı olan durumlar var. E, bunları da birebir paylaşıyorum ki sizler de bununla ilgili bilgi sahibi olun diye. Ben çünkü D vizeye başvuracağımız zaman e, baktığımda hiç doğru düz net bilgi bulamamıştım. Çok zorlanmıştım. Yani vize, vize şirketleri bile birinin söylediğini öteki yalanlıyor. Ötekinin söylediğini beriki yalanlıyor. Mesela ben bir tane kadını e, aradım. Hiç diyor işte sen vize alamıyorsun şu an. E, ötekini aramıyor ki sen vize alabiliyorsun şu an. Hani konsolosluğa zaten ulaşıp bir şey sormak zor ama vize merkezinin çağrı merkezi vardı ve ben onları ne zaman arasam bana e, bilgi vermişlerdi. Onlar gerçekten çok içimi rahatmış, rahatlatmışlardı. Bu konuyla ilgilenenler vize merkezinin e, internetten telefonu çıkıyor zaten direkt. Hani ondan da bilgi alabilirler ufak tefek, işte atıyorum ki onlar da bu işi yapıyor. Atıyorum işte konsolosluk açıldı mı, işte yasak var mı falan filan, bu tarz bilgilerle ilgili ben iki günde bir falan arıyordum onları yani. Bilgiyi alıyordum. Onlar da sağ olsunlar bilgi paylaşıyorlardı. Ya bu süreç çok stresli bir süreç ama şu an o kadar hafiflemiş hissediyorum ki çünkü artık e, buraya geldim. Buradan sonrası artık daha e, rahat olacak gibi görünüyor. İşte vatandaşlık başvurusunda bulunuyorum. İşte geçici bir kimlik verecekler bana. Ondan sonrasında beş ila sekiz yıl çocuk olup olmamasına bağlı vatandaşlık, hani süresiz oturum vatandaşlık ver, ver, veriyorlarmış. Artık onları da ilerleyen zamanlarda inşallah yaşadıkça paylaşacağım.
Bu videoda bu kadar anlatacaklarım. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Çok uzun tutmak da istemiyorum. Bilgi kirliliği olmasın. Zaten fazla konuştuğumu söylüyor eşim. <laughs> Ama ben birazcık hani ne bileyim aklıma gelen her şeyi paylaşmak istiyorum. Hiçbir şey eksik kalmasın, unutmayayım diye uğraşıyorum. Bu yüzden birazcık heyecan <laughs> yapıp çok konuşuyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Ee, umarım yine faydalı bir video olmuştur. Ee, benim kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü <laughs> birazcık abonelerimin artması lazım. Daha çok bilgi paylaşabilmem için, daha çok insana ulaşabilmem için sizin de yardımlarınıza ihtiyacım var. Özellikle videomu izleyenlerin abone ola tıklamasını rica ediyorum. Videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Aklınıza gelen bütün soruları sorabilirsiniz. Bahsettiğim gibi ben bile cevap veremesem bir, e, birisi çıkıyor oradan ve gerçekten düzgün bir bilgi paylaşıyor. Bana da faydası oluyor, sizlere de faydası oluyor. O yüzden e, desteklerinize ihtiyacım var açıkçası. O yüzden e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.